İşte böyle Jeremiah. Evet Ronnie, dizlerini kır. Evet, göğüs yukarıda. Aynen böyle. Devam et, devam et, devam et. Evet Jeremiah. Onu blokla, sağlam dur. Kev sen de gel. Sana gösterdiğim hareketi unutma. Evet, güzel şut Kev, güzel şut. Turnuvayı kazanacağız, tamam mı? Elinize sağlık. Pekala. Hadi devam edelim, devam edelim çocuklar. Uhu! 5 dakika mola verelim çocuklar. Böyle çalışmaya devam ederseniz turnuvayı kolayca domine ederiz ve şampiyon oluruz çocuklar.
Bu seneki büyük ödülün 10.000 dolar olduğunu duydum Ray.
Nereden duydun?
Kazanırsak parayı ben, Kevin ve Jeremy mi alacak?
İşler öyle yürümüyor. Kazancın %50'si koça gidiyor. Kalan %50 de oyunculara.
%50 mi? <laughs> Hadi ama.
Hey, benim durumumu biliyorsunuz. Bütün sene bedava çalışıyorum. Siz kazanırsanız para kazanıyorum.
<laughs> Diğer koçlar oyuncularına yeni ekipman ve ayakkabı alıyor. Sen bize bir şey almadın.
Hiçbir şey koç.
Hadi çocuklar. Ayakkabı mağazasında çalışıyorum. Kiramı böyle ödüyorum. Üstüme gelmeyin. Burada her gün bedavaya çalışıyorum sizinle. Hiç para kazanmıyorum. Kız arkadaşım da benden ayrılmak üzere, tamam mı?
Ben sana kişisel sorunlarımı anlatıyor muyum ha?
Doğru.
Pekala, şuna ne dersiniz? Eşit olarak 4'e böleriz, olur mu?
Heh.
Bunca yıldan sonra <laughs> hala tam olarak burada olacağını nereden biliyordum?
Tabii.
<laughs> Ne haber Ray?
Burada ne yapıyorsun beni?
Tatilde evime döndüm. Aileyi ziyarete geldim. Yeni işime ufak bir ara verdim. Bir takıma koçluk yapıyorum Milwaukee'de. Belki duymuşsunuzdur. Bucks. Geçen sezon 58'e 24 yaptık. Bu lig tarihinde bir rekordu.
Bir dakika. Milwaukee Bucks'ın koçu musun? Adrian Griffin'e ne oldu?
Durun bir dakika. O yardımcı koç. Her takımda bir düzine kadar var. O daha bir haftadır burada. Pistons macerandan bahsetsene. Bay 17'ye 64. Geçen yıl Doğu yakasında sonuncu geldi.
Hey, beni mi takip ediyorsun Ray? Buna hiç şaşırmadım. Profesyonel olarak koçluk yapmayı ne kadar istediğini biliyorum. Ama duyduğuma göre geçinmek için ayakkabı parlatıyormuşsun.
Ayakkabı satıyorum. Parlatmıyorum.
<laughs> Ne farkı var? Her neyse. Buraya gelmişken turnuva için bir takım kurmayı düşünüyordum. Eski günlerin hatırına işte. Tanıdığınız birileri varsa mutlaka bana haber verin. Evet.
Seni gördüğüme sevindim. Sahadan çık lütfen. Eve giderken köpek pisliğine basmamaya çalış.
<laughs> Tamam.
Pekala çocuklar.
Box'ta çalışan biri için oynamak fena olmayabilir. Üzgünüm Ray ama bize bir şey vermelisin. Ayakkabıcıda çalışıyorsun. En azından bize ayakkabı ayarla. Hadi dostum.
Merhaba Ray.
Merhaba, ne haber patron?
Ah evet, tamam. Bir müşterimiz bunların temizlenmesini istiyor. İyi müşterimizdir. O yüzden çok iyi temizlemeni istiyorum. Oh, unutuyordum. Al bakalım.
Bu çekle Jordan'ları alacağım.
Bütün paranı bunlara mı vereceksin? Bundan emin misin?
<laughs> Öyle umuyorum.
Tamam, sen bilirsin.
Kızım ne dedim biliyor musun? Sorun istiyorsan karşıma çık. Müşterimi elimden alamazsın. Bu emlakçıya bulaşmak istemezsin. Aa evet, ben de öyle dedim. <laughs> Aynen kızım, çok komikti. Aa, seni sonra arayayım, Ray geldi. Hoşça kal.
Tanya, nasılsın tanrım?
Bebeğim. <laughs> Bana bir şey mi aldın?
Bunlar oyuncularım için.
Ah, Ray, bana ne zamandır hiç hediye almadın ama oyuncularına bunları mı aldın? Hayır, hayır.
Tanya,
Ne kadar harcadın? Ray, kaç para harcadın?
çalışan indirimimi kullandım. Sadece 900 dolar tuttu.
$900 mı? Bu neredeyse bütün maaşın. Kiranın yarısını nasıl ödeyeceksin?
Son bir kez senden borç isteyeceğim. Söz veriyorum, geri ödeyeceğim. Söz veriyorum.
Biliyor musun? Bütün arkadaşlarım bana ayakkabı mağazasında çalışan, NBA'de koç olmayı hayal eden meteliksiz bir adamla birlikte olmamamı söyledi. Onları dinlemeliydim.
Bak, meteliksiz değilim. Bu turnuvayı kazanırsak paranın 1/4'ünü alacağım. 2500 dolar. Buna ihtiyacım var.
Peki kazanmazsan, ha? Ne olacak?
Kazanacağız. Şehirdeki en iyi oyuncular bende. Jeremiah da var. Onları mutlu etmek için bu ayakkabıları almam gerekiyordu.
Peki ya benim mutluluğum? Bunu ne zaman yapacaksın? Bebeğim, sen çok yeteneklisin. Turnuvada kendin oynasana, böylece ayakkabılara da para harcaman gerekmez, değil mi? <laughs> Neden artık oynamıyorsun? Ray, Ray. Alo, burada mısın?
Tanya, ben turnuvalara katılmıyorum. Lütfen üstüme gelme. Bu ay kirayı ödersen söz veriyorum sana geri ödeyeceğim. Lütfen.
Tamam. Ama bu son defa. Artık sabrım kalmadı. Turnuvayı kazanıp parayı almazsan ilişkimiz biter.
Tanya, biraz beni dinler misin? Tanya! Bunlara kesinlikle bayılacaklar. Turnuvayı kazanacağız. Çocuklar! Yeni ayakkabılarınızla turnuvayı kaybetmeniz mümkün değil. Atış talimi yapalım mı? Ne yapalım? Çocuklar!
Seni görmezden geliyorlar. Çünkü artık koçları değilsin Ray. Alın çocuklar. Hepsi sizin.
Sağ ol koç.
Evet. Üzgünüm Ray ama beni seçtiler.
Ne?
Seni değil. Şöyle anlatayım. Onlar gerçek bir koç istedi.
Bu doğru mu? Sizin için yaptığım onca şeyden sonra.
3 yılda bize sadece bir çift ayakkabı aldın. Bunny bunların hepsini ilk günden aldı.
Bu doğru.
Sen de mi Jeremiah?
Benny para ödülünün hepsini bize vereceğini söyledi. Payıma $800 daha düşüyor. Bu sadece iş Ray. Evde küçük bir kızım var ve her kuruş önemli.
Bu doğru. Ben bu trajediyi bölmek istemiyorum ama
Yapma dostum.
sahamdan hemen çık. Takımımı çalıştırmam gerekiyor. Hadi başlayalım.
Spor haberleri. Bucks, Detroit Pistons yardımcı antrenörü Benny Donaldson'ı yeni yardımcı antrenör olarak aldı. Diğer takımlara faydası oldu. Çok deneyimli biri.
Bir tane daha ister misin? Bilginiz olsun, Happy Hour bitti.
<laughs> Bilmez miyim?
Merhaba.
<clears throat>
İçki mi içtin sen?
Yapma Tanya.
Sana neler oluyor böyle?
Ah!
Bunu bana yapma Tanya. Tanya lütfen yapma. Tanya. Tanya lütfen yapma. Ben burada yaşıyorum.
Kirayı ödemedin. Borçların yüzünden kontratta adın da yazmıyor. Teknik olarak burası benim.
Tanya lütfen. Nedir bu başıma gelenler böyle? Ah, Tanrım. Nereye gidiyorlar bunlar?
Siz geçmişte yaşayan bir grup ihtiyarsınız.
Aa, siz gençler turnike atmayı bile bilmiyorsunuz. <laughs>
Boş ver dostum. Bu moruklara nefesini harcama.
Evet dostum, bırakalım huzur evine geri dönsünler. İlaç saatleri gelmiştir. <laughs> Evet.
Bu moruklar sizi kolayca yenebilir beyler.
Oo.
Oo. <laughs>
Peki buna emin misiniz?
$300. 10 puan atan kazanır ha.
Ben yaşlı insanlardan para almayı sevmem. Ama kolay parayı da geri çevirecek değilim.
Ha, tamam hadi.
Sağ ol ihtiyar. Al bakalım. 10 sayı atan kazanır.
Başlama atışı yapsak?
Korktular, korktular.
Bu akşam ziyafet var çocuklar.
Evet.
Evet. <laughs>
Hadi. Oh, hadi bakalım. Harika. Evet işte böyle.
Oo.
Hadi. Hey.
Vay canına.
Oh. Oh.
Vay canına.
Hey. Oh. Oh. Hadi tut onu. Oh. Hadi boşta. Dikkat et. Oh. Aman tanrım. Ne yapıyor bu? Oh. Oh.
<laughs> Hop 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 hop.
<laughs>
Oyun bizde evlat. 10'a 0. Paramızı alabilir miyiz?
Şanslıydınız moruklar.
Aa, sen kime moruk diyorsun? Tekrar oynayalım mı? Ya çift ya hiç. Hadi.
Gidelim buradan.
Aman.
<laughs> Küçük hanım.
Oo, teşekkür ederiz.
Evet. Ha, peynirli ekmek ısmarlayalım.
Çok teşekkürler. Aa, bir dakika. Frank Years'ta maç yapalım mı? Orada ışıklı saha da var.
Aa, bilemiyorum Jimbo.
Ama ne oldu?
Ayaklarım çok ağrıdı.
Hey, Henry haklı. Ben potayı bile göremiyorum. Ayrıca geç kalırsak peynirli ekmekler bitebilir.
Affedersiniz. Size bir şey sorabilir miyim? Bir koçunuz var mı?
Aa, biz 70 yaşındayız. Koçu ne yapalım?
Oyununuza seviye atlatabilirim. Ben hayatım boyunca basketbol çalıştım dostlarım.
Neden peki? NBA'ye mi gideceğiz? <laughs> Evet. Uzun yıllar bunun hayalini kurmuştum. Büyük ligde oynamak. Hepimiz oraya ulaşmak için çok çabaladık. Yüzlerce turnuvaya katıldık. Ama üniversite liginden öteye geçemedik. Kimse bizi seçmedi. O yüzden hiçbir turnuvaya katılmak istemiyoruz. Çünkü bu sadece vakit kaybı.
Bunu duyduğuma üzüldüm Jimbo. Geçmişi değiştiremeyiz. Ama geleceğimizi değiştirebiliriz.
Üzgünüm Ray. Biz artık sadece huzur evindeki kötü yemekleri yememek için <laughs> oynuyoruz. <laughs> Teşekkür ederiz. Gidelim mi çocuklar? Peynirli ekmek bizi bekler. <laughs> Hadi.
<laughs> Evet, sıcakken yemek lazım.
10.000 dolar ödül olduğunu söylemiş miydim? Kazancın hepsi de sizin olacak.
Hepsi mi dedin?
Hepsi dostum.
Senin çıkarın ne olacak?
İntikam. Tanya, yeniden başlıyorum. Yeni bir takım buldum. Turnuvaya geri döndük.
Burada ne yapıyorsun Ray?
Bunu bana nasıl yaparsın? Onunla mı?
Sana söyledim. Biz ayrıldık. İstediğimle görüşürüm. Polisi aramadan hemen git buradan.
Eve giderken köpek bokuna basma sakın. Aa doğru ya. Senin evin yok.
Seni var ya...
Hey! Yeter artık! Çabuk git buradan!
Yeni takımın için tebrikler. Sizi yenmek için sabırsızlanıyorum. Yeniden.
Hayır. Hayır. Evet.
Dinle. Kozlarımızı paylaşmak için turnuvayı beklemeyelim. Yarın oynayalım. 3'e 3. Senin takımın benimkine karşı. Kazanan 10.000 alır. Ne dersin?
Sence benim 10.000 dolarım var mı?
<laughs> Evet. Sanırım yok. Ama olsun. Cömert hissediyorum. Aa, şöyle yapalım. Sen kazanırsan 10.000 alırsın. Ben kazanırsam bu külüstürü alırım. Belki parçalarına ayırıp birkaç bin alabilirim. Anlaştık mı?
Bu benim arabam.
Aa, kendine hiç mi güvenmiyorsun? Aa, şimdi anladım. Yatacağın tek yerde kaybetmek istemiyorsun. Anlıyorum. Sen ayakkabı parlatmaya devam et. Ben gidiyorum. Tanya çağırıyor da.
Yarın tamam mı? Saat 3'te. 10 atan alır. Buraya döndüğüne pişman olacaksın.
Oo, çok korktum. Tir tir titredim. Yarın görüşürüz. İyi geceler Ray.
Bir bu eksikti. Pekala çocuklar, bu bizim fırsatımız. Herkese kim olduğumuzu göstereceğiz.
Ve 10.000 doları kazanacağız değil mi?
Evet. Evet, o da var.
Size tavsiye vermeme bile gerek yok. İhtiyarlarla oynayacaksınız. Koçları da ayakkabıcıda çalışan bir zavallı. Hadi bakalım.
Hadi 3 deyince. 1, 2, 3. Hadi
Hadi takım.
Hadi çocuklar. Size güveniyorum.
İhtiyarlar önden.
Evet delikanlı. Hadi başlayalım.
Hadi.
Başarılar sevgilim.
Sağ ol tatlım.
Hadi başlayalım çocuklar. Hadi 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 kazanmalıyız. Hadi gösterin kendinizi.
Ha, sakın acımayın.
Hadi çocuklar.
Hadi ama. Hadi daha iyi savunma yapmalısınız. Hadi dostum.
Evet işte böyle. Bravo çocuklar, harikasınız, hadi.
Çocuk oyuncağıydı. Evet.
Yakala.
Tamam.
Hadi hızlanın, sayı atmanız gerekiyor. Frank o nasıl atış öyle?
Tekerlekli sandalye getirin. <laughs>
Hadi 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 tutun şunu ya. Tutun tutun hadi.
Oh, oh. İşte böyle.
Hakem, hakem, mola, mola, mola.
İşte böyle dostum, işte böyle.
Hadi toplanalım, hadi hadi toplanın.
Çocuk oyuncağıydı, evet.
5-0 gerideyiz. Böyle giderse maçı kaybedeceğiz çocuklar. Size ne oldu böyle? Frank, her atışın ıska geçiyor. Sorun nedir? Söylesene dostum. Hadi Henry, senin ayaklarına ne oldu böyle ha?
Aa, koç, bu ayakkabılar çok eski. Beni mahvettiler.
Evet koç, benim de gözlerim çok kötü. Potayı zar zor görüyorum.
Gözlerin mi? Bir saniye.
Nereye gidiyorsun?
Gözlüklerini ödünç alabilir miyim lütfen? Teşekkür ederim. Bunları tak.
<laughs> Görüyorum.
Sana da bir şey vereceğim. Ayakkabılarım.
Ayakkabıların mı? Ne oluyor?
Bunları giy.
Bunlar Jordan.
Evet.
Oh, çok güzelmiş.
Vay.
Aa, evet. <laughs> Evet, çok daha iyi.
Tamam, tamam. Harika Jimbo. Jeremiah'nın iyi olduğunu söylemiştim değil mi?
Ha.
Onu durdurman gerekiyor, tamam mı? Yoksa kazanamayız dostum.
Aa, yapabilir miyim bilmiyorum. O benim için çok hızlı.
Yapabilirsin.
Tamam.
Hey Ray. <laughs> Umarım arabanı hazır etmişsindir. Bu arada akşam nerede kalacağını buldun mu?
Ha, ne diyor bu?
Hey. Ortaya arabanı mı koydun?
Ben size güveniyorum.
Dinle Ray. Biraz daha dinlenmek isterseniz anlarım. Sonuçta yaşlılar.
Aa, dur bakalım delikanlı, sen bize yaşlı mı diyorsun?
Onu boş verin çocuklar, hadi gelin. 3 deyince tamam mı?
Hadi hadi.
Hadi. 1, 2, 3.
Hadi.
Hadi.
Hadi başarabilirsiniz.
Evet.
Evet.
5 sayı gerideyiz. 5 sayı gerideyiz.
Hadi.
Hepsi bu.
Hadi. Pas ver. Tamam, işte böyle.
Hey, buradayım.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi at şunu.
Evet.
Evet. Harika.
Hadi Jimbo, geç onu.
Oo.
Aferin Jimbo, harikasın.
Hadi ama. Hey.
Kevin, ne yapıyorsun Kevin?
Evet. Harikasınız. Hadi hadi. İşte bu. İşte böyle. Ayakkabılar yaradı. Woohoo!
Hadi ama bu fauldü. Öyle şut mu atılır?
Rebound al. Hadi, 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 hadi.
Jeremiah, ne yapıyorsun?
İşte bu. Harika. Geri döndük.
Jeremiah, buraya gel.
Devam edin.
Ne yapıyorsun? 9-9 oldu. Bir sayı atarsa kazanacaklar.
Bilmiyorum, nedense daha iyi oynuyorlar. Özellikle Jimbo.
Onu etkisiz bırak. Adam 70 yaşında, ne kadar zor olabilir?
Yani?
Evet.
Tamam.
Hadi takım. Woo!
Bravo Jimbo. Koş, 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 koş. Hadi Jimbo, devam et. Evet, devam et.
Jimbo!
Bu harika.
Ne oldu dostum?
Bu harika.
Jimbo, iyi misin? Ha, iyi misin?
Ay, bileğim çok acıyor. Sanırım oynayamayacağım.
Ne? Şimdi mi yapacağız?
Aa Ray. Çekilmeniz gerekirse bunu anlarım. Ne de olsa bana ilk defa kaybetmiyorsun.
Durun. Siz daha önce karşılaştınız mı?
Evet, ne diyor bu?
Çocukken şampiyonluk maçındaydık. 2 sayı gerideydik. Son anda bir üçlük fırsatı geldi. Atış yapmaya hazırlandım ama Benny bana blok koydu. O hayatım boyunca beni yendi. O günden beri turnuvada oynamadım. Rezil olmuştum.
Bir dakika. Tek bir atış yüzünden mi artık turnuvada oynayamıyorsun?
Jimbo, bu sıradan bir atış değildi. Siz iyi bilirsiniz dostlarım. En önemli atıştı.
Ha, evet, evet.
Evet, aha.
Takımım benim yüzümden kaybetti.
Tamam. Hadi.
Ha, evet, evet, evet.
Kaldır, kaldır, kaldır.
<clears throat>
Oo. Ah. Evet. Şimdi eline bir fırsat geçti işte. <laughs>
Bunu yapamam. Geçen seferki gibi başarısız olamam.
Bir dakika. Eğer yanılmıyorsam ben geçmişi değiştiremeyiz ama geleceğimizi değiştirebiliriz dememiş miydin sen? Öyle hatırlıyorum.
Evet, aynen öyle. Evet, ne yapacaksınız? Çekiliyor musunuz?
Yeni bir oyuncumuz var.
Hı.
Ben.
<laughs>
<laughs> Evet,
Evet.
Evet, hadi.
evet, hadi.
Evet.
Evet.
Ha.
<laughs> Hadi.
Seni şuraya götürelim, hadi bakalım.
<laughs> Hadi dostum.
Ha, şuraya yaslan.
Hadi Jimbo, hadi.
Güzel.
Size güveniyorum, hadi.
Ha, evet.
Evet.
Ha, tamam, tamam.
Tamam.
Hadi bakalım, hadi,
Pekala.
Tamam dostum, hadi bakalım.
hadi.
Gerçekten oynayacak mı yani?
Evet.
Jeremiah, sen otur. Bebeğim ceketimi tut. Onunla işim bittiğinde bir daha sahaya adım atamayacağım.
Hadi bebeğim, hadi. Hadi bebeğim.
Evet. Dejavu yaşıyorum.
Buradayım, buradayım. Ha, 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 ha. Hadi.
İşte böyle. Hadi! Bana at, bana at!
Sağa tut, sağa tut, hadi.
Ah, şimdi beni iyi izle. O. Ah.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Ne yapacaksın ha?
Bu çocukluğum için.
Ah.
Bu sevgilim için. Bu da intikamım için.
Evet. Sana dedim. Paramızı ver. Paramızı ver beni. Sana söyledim. Bravo Frank.
Harikasın dostum.
Adamım Henry.
Harikasın.
Hey Jimbo.
Evet, işte böyle. Harika.
Size ne dedim ben ha?
<laughs> Evet.
Yapacağını biliyordum.
Hey baba, iyi misin?
Çok iyiydi.
Dur dur dur, bekle bekle. Amir Smith oğlun mu senin?
Ha evet. Hey Amir, sizin takım yeni yabancı koç arıyor muydu acaba? Ha, pekala, Ray'den daha iyisini bulamazsınız.
Evet arıyor. Öyle mi?
Merhaba, ünlü bir basketbolcu olduğunu duydum. Sana kartımı vereyim. Ben emlakçıyım. Sonraki evin mutlaka benden, tamam mı canım? <laughs> Oh, bebeğim seni çok özledim.
Paramızı ver Tanya ve buradan defol. Git buradan.
Eve geri dönebilirsin.
Bitti artık, bitti.
Hadi ama.
Aa,
Zaten seni terk etmiştim.
Git buradan.
güle güle.
Jimbo, Henry, Frank.
Ha.
Söz verdiğim gibi 10.000 dolar.
Hayır hayır, senin sayende kazandık. Para senindir. Biz turnuvayı kazanınca ödül alacağız zaten.
Evet.
<laughs>
Ne olamaz. Köpek boku.
İşte böyle, işte böyle, işte böyle.